Şimdi soruyorlar hocam, hocalar hangi ara maç izlemeye, amigoluk yapmaya başladı diye.
Allah Allah, bu bir yerden tanıdık geliyor sanki ama acaba dün akşamki maçtan sonradan mı bu soruyu sormuşlar?
Bilmiyorum hocam, bu milli maçtan sonra Bağcılar Meydanı'nda kutlamaya katılmışsınız. Ee, buna eleştiriler var bu videoya. Onlara ne cevap verirsiniz?
Şimdi kıymetli kardeşim, biz bu mescitte hiçbir medresede, mescitte yapılmayan faaliyetleri yapıyoruz. Elhamdülillah. Gençler geliyor, gençlere teşvik olsun yapıyoruz. Yoksa bana ne abi, ben kafayı mı yedim burada PlayStation kuracağım, kafayı mı yedim burada işte spor faaliyetleri, işte güreşti, futboldu, bilek güreşiydi. Bir sürü faaliyetimiz var. Niye yapıyorum? Ben kafayı mı yedim? Bana ne kardeşim? Sohbetimi yapar çıkar giderim. Allah aşkına soruyorum bak. Allah'ına da verdim soruyorum. Hangi hocada gördünüz? Hangi medresede gördünüz? Bu kadar faaliyet yapan bir yer gördünüz mü? Bir tek biz yapıyoruz. Niye? Gençlere teşvik olsun diye. Mescitte dün Türkiye maçını izledik. Ya Yunan mısınız abicim? Ne zorunuza mı gidiyor? Ama diyor televizyon bilmem futbol caiz mi? Ya kardeşim genç adam geldi buraya bak. Geldi, akşam namazını kıldık. Yatsı namazını kıldık. Bu adam geldi burada akşamını yatsıyı kıldı. Hadi bakalım. Futbol maçı izlemeye geldi ama iki vakit namaz kıldı bu adam. Ne diyeceksin? seksen seksen yüz altmış sene cehennem azabından berat. Bir vakit namaz. Kazası seksen sene düşün yani. Bu adam iki vakit namazını burada kıldı. Hadi bakalım. Şimdi ben sana maç izlemek, maçı zaten fetvasını dedik. Caiz değil kardeşim dedik. Ama bak ehveni şer yapıyoruz burada. Bu adam gelip burada maç izlemese meydanda izleyecekti. Ana, avrat, küfür bilmem ne. O meydana çıktı, kaç tane içkili adam vardı. Kaç tane içkili adam vardı orada. Bak çocukları, gençleri buraya çağırdık. En azından küfür etmediler. En azından maç izledik. Küfürsüz, kıyametsiz. Maç izledik kardeşim. Ondan sonra ne dedin? Meydanda kutlama yapmışız.
Kutlama yaptınız hocam. Aynen.
Elhamdülillah meydana da gittik. Kaç yüz tane adam vardı orada. Yüzlerce genç. Belki de fazlası vardı. Hepsi elhamdülillah bizi görünce sevindi. Etrafımızda işte yuvarlak oluşturdu. Hemen dediler üçlü çektir. E şimdi bak. Sen şimdi hemen takva numarası yap. Sen çok takvalısın ya. Hemen takva numarasını yap. Hoca üçlü çektirir mi? Yüzlerce genç var. Beni orada gördükleri zaman mutlu oldular mı kardeşim? Sen yanındaydın. Evet. Mutlu oldular. Bu bir teşvik midir? Teşviktir. Bu adam beni orada gördü. Yarın bir gün bana buraya sohbete gelir mi? Gelir. Geliyorlar mı? Geliyorlar. Hocam hatırladın mı beni diyor. Geçen Bağcılar'da karşılaşmıştık. Ha diyorum kardeşim hatırladım. Bak sohbete geldim diyor. Ne oldu? Hadi bakalım. Abicim biz teşvik olsun diye yapıyoruz. Teşvikten başka bir maksadımız yok. Ne diyeyim ben sana daha şimdi?
Hocam bir de Türkiye-Hollanda maçı var önümüzde. Hollanda'yı yenersek ne yapacaksınız?
Şimdi Hollanda maçında söyleyeyim kardeşim. Söyleyeyim. Hollanda maçında inşallah bir aksilik olmazsa Meydanda izleyebiliriz ama meydanda demiyorum, çok küfür var. Cumartesi akşamı inşallah bir aksilik olmazsa, hatta buradan da davetini yapalım. Hemen burada mescitte maçı izleriz arkadaşlar. Buradan toplu bir şekilde yenersek inşallah ee, meydana geçeriz, kutlamamızı yaparız. Kutlama. Bak şimdi. Adam yazmış. Altına yorum yazmış. Hoca hoca diyor, Gazze yanarken diyor sen diyor kutlama yapıyorsun diyor. Gazze'yi hiç düşünüyor musun diyor. Ben sana soruyorum, işe yaramaz herif. Evet söylüyorum sana, işe yaramaz herif diyorum. Hüseyin Çevik elhamdülillah Allah Celle Celaluhu'nun izniyle yaptığı Emir bil Maruf Derneği'yle beraber yaptığı ortak çalışmalar sebebiyle elli bin Gazze'li, en az elli bin Gazze'liye yemek, binlerce Gazze'liye Ramazan kolisi, binlerce ton et, bak kurbanda bitmedi. Yaklaşık elli tanker su yolladık. Sen ne yaptın bana Gazze yanarken orada kutlama yapıyorsun diyen adam? Benim elimden bunlar geliyor. Bak ben en azından şey diyor. Gazze için yürüdünüz mü? Gazze için de yürüyüş yaptı kardeşim. Gazze için bütün dünya yürüdü. Milyonlar yürüdü. Ne yaptı? Netanyahu bombalamayı kesti mi? Kesmedi. Ama biz ne yaptık? En azından dedik orada zulüm gören kardeşlerimize destek olalım. Yüz binlerce Gazze'li, Filistinli kardeşimize destek olduk. Bana Gazze orada yanıyorken kutlama yapma diyen işe yaramaz. Sen Gazze için ne yaptın? He? Bunun altına yorum yaz. Yorumunu bekliyorum. Bana klavye başında Gazze orada yanıyor, sen orada kutlama yapıyorsun, sizin yüzünüz nasıl gülüyor diyen adam. Ben oraya gençlere teşvik olsun diye gittim. Gençlere teşvik olsun diye gittim kardeşim. Yine gideceğim. Evet. İnşallahurrahman. Bu cumartesi Hollanda yenersek, bir de Hollanda yemek ekstradan daha şey. Niye? Hollanda dediğin yer bu L P G'lerin şeyi, merkez üstü. Evet. Hollanda'da erkek erkeğe serbest. Her şey serbest. Hollanda'da sokakta uyuşturucu satılıyor. Torba tutuyor. Dükkanları var Hollanda. Yani Hollanda artık küfürde zirvede son nokta. İnşallah ben hususi dua edeceğim. Ya Rabbi bu kafirleri, bu L P G'leri, bu pislikleri sevindirme ya Rabbi diye. Kafir sevinmesin diye biz burada milli takımı şey yapıyoruz. Yoksa bir daha söylüyorum. Arkadaşım milli takım şampiyonsa bana faydası var mı? Yok. Ama biz diyoruz kardeşim en azından en azından gençler teşvik görsün. Şimdi genç, bir daha söyleyeyim. Mesela adam beni meydanda gördü. Sohbetleriniz nerede diyor. Ben meydana çıkmasam bu adam bana nerede görecek de soracak sohbetleri nerede diye. Beni meydanda gördü ki bu adam bana diyor ki senin sohbet yerin nerede diyor. Ben sohbete geleceğim diyor. E kaç tane soruyor.
Ya kardeşim konuşuyorsun da boş konuşma. Hüseyin Çevik'i eleştireceksin ama boş yapma ya. Allah aşkına boş yapmayın. Yani işiniz gücünüz savsaklamak, işiniz gücünüz boş muhabbet. Ben şunu açık yürekle söylüyorum. Buradan bak yendik. Kardeşim meydana gittik. Söylüyorum, video zaten duruyor, inkar etmiyorum. Orada üçlü de çektirdim kardeşim. Ama bak çocuklar bas bas bağırdı. Ya Allah bismillah Allahu Ekber diye. Ha, bitti. Ne diyeyim ben sana şimdi? Orada mesela bak onu da söylüyorum. Birkaç kişi böyle hani küfürlü tezahürat yapmaya çalıştı. Onları da susturdum. Susun dedim kardeşim. Bak bu da bir teşviktir. Yani bizim orada olmamızın sebebi teşviktir. Bir tanesi de yazmış. Şimdi ben meydana böyle takkeli gömlekle gittim ya. Bir maç için diyor cübbeyi sarığı terk etmişsin. Ya yuh be kardeşim ya. E şimdi de yok. Bir video için cübbeyi sarığı mı terk ettim? Ne alakası var şimdi? Kardeşim oraya teşvik için gidiyorsun. Adam seni orada gösterir lan diyecek. Ulan bu sarıklı cübbeli gelmiş. Bizim mescide acaba sarıklı cübbeli mi gitmemiz lazım der. Beni böyle biraz şey görsün ki sivil kıyafette ona da teşvik olsun. Ama gel gör ki bunu karşındakiye anlat. Gel gör ki karşındaki bu kıt kafalılar bunu anlasın. Bizi eleştirenler eleştirmeye devam edin. Biz futbolla alakalı söylüyorum kardeşim. Caizlik şeyi caiz değil. Ama ehveni şerden yola çıkarak en azından teşvik olsun diye. Bak gündem, ya onu da söyleyeyim. Gündem değişti. Dün gündem neydi kardeşim? Suriyeliler. Ne diyorlardı millet? Şöyle asacağız, böyle keseceğiz. Bak Allah'ın izniyle bir galibiyette gündem değişti. Kimse şu an doğru düzgün konuşmuyor öyle Suriyelileri. Ya. He, konuşmuyor derken şey anlamında değil mi? İyi unutulsun gitsin. Hayır kardeşim. Mesele çözülsün. Devlet meseleyi çözsün. Gerekli şeyler yapılsın. Bak ben yine söylüyorum. Ama buradaki mevzu şu. Sen yok işte ne diyordun? Meydana mı çıkmışsın?
Aynen kutlama yapmışsınız. Onu söylüyorlar hocam.
Ee, kutlama yapmışız, eleştiriyorlar.
Eleştiriyorlar.
Ya sen eleştirsen ne olacak? Eleştirmesen ne olacak? Bana takva numarası yapan. Ya bak bizim sıkıntımız ne biliyor musun? Bizi hep eleştirenler klavyesinin başını eleştiriyor. Hoca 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 onu yapar mı diyor. Günahın pisliğin içinde bana yazıyor. Çok takvalı. Takvadan ölüyor. Hoca hoca bunu böyle yapar mısın? E günahın içinde bana yazıyorsun. Sen sıfır günahlı mısın? Başkalarının kusurlarını araştırmaktan, başkalarının günahlarını araştırmaktan, kendi günahlarını, kendi kusurlarını görmeyen kibir abideleri, hoca bunu yapar mı? Hoca biraz kendine gel. Hüseyin Çevik yapıyor kardeşim. Beğenmiyorsan dinleme al. Beğenmiyorsan uzak dur, dinleme ya. Senden mi uğraşacağım ben?
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.